Şimdi Burak Yılmaz özelinde konuştuk da Burak Yılmaz'ın buradan alacağı olumsuz sonuç antrenörlüğün başında olmasına rağmen onu geriye götürmez. Doğru mu hocam?
Doğru.
Ama alacağı olumlu bir sonuç, hele ki bahsettiğiniz gibi bir de iyi oyunla alırsa hakikaten Burak'ın önünü açar.
Yani şimdi şöyle, Burak iyi antrenör olacaktır mutlaka. Doğru zamanda doğru yerden başladı, o tartışılır. Onunla ilgili şüphelerim var.
Ben de onun üzerinde şunu soracaktım hocam. Ona doğru bir zamanda gelmedi, yanlış bir zamanda geldi. Beşiktaş'ın başına diyoruz ya mesela. Burak'ın şu anda bence Burak Yılmaz'ın şu anda teknik direktörlük yapabilmesi için Beşiktaş'ta bu şekilde olan şartların olacağı başka durum olmaz gibi geliyor. Yani Şenol Güneş'in ekibindeydi hocam. Şenol Güneş istifa etti. Bazen teknik direktörler komple ekibiyle istifa edebiliyor biliyorsunuz. Komple yardımcılar falan alıyor gidiyorlar. Çok nadirdir yardımcının kaldığı. Burak Yılmaz da burada kaldı. Şimdi Burak Yılmaz boşta olsaydı örneğin Şenol Güneş, Şenol Hoca bütün ekibiyle gitseydi Beşiktaş'ın Burak Yılmaz'ı yönetimin Beşiktaş'ın başına geçirme olasılığı yüzde kaçtı? Belki de birdi yani. Çünkü yani Rıza Çalımbaylar var.
%0'dı. Şimdi şöyle,
Ha, buyurun hocam.
tabii ki Rıza Çalımbay, Şifo Mehmet, Samet Aybaba, birçok Beşiktaş'ta antrenör var ama biliyorsun başkanların böyle bir yeni antrenör yaratma gibi, genç antrenör çıkarma gibi hevesleri de oluyor ama burada ne olursa olsun Burak bir Anadolu takımına gidip mutlaka tecrübeler yaşayacaktır. Ama zaten Burak'ın, Arda'nın hedefi burada 1-2 sene kalıp futbolcunun oynadıkları liglere gidip oralarda antrenörlük yapmak. Bunu az çok tahmin edebiliyorum. Ama dediğim gibi Burak'ın şöyle bir şansı var. Aldığı skorla değil, oynattığı oyunla yargılanacak. Çünkü herkes biliyor ki Galatasaray ve Fenerbahçe'nin olduğu bu ligde bu sene özelinde değil Burak Yılmaz. 3 tane Burak Yılmaz da gelse, bak Galatasaray yener yenemez'i konuşmuyorum. Bu ligde bu sene şampiyon olma şansı yok Beşiktaş. Dolayısıyla oynattığı oyunla, yani bekleyen bir antrenör mü olacağını, yani çalıştığı antrenörlerden ne kaptığını, neler öğrendiğini, nasıl bir oyun felsefesi olacağını seçime kadar durduğu dönemde ortaya koyacak. Bunu da birçok futbol adamı algılayacak ve anlayacaktır. Ona göre yorumlayacaktır.
Hocam şunu da sorayım. Yani konu şimdi Beşiktaş'ı yorumlayacağım ama şimdi Burak Yılmaz'ı daha bir tane resmi maç oynadı Beşiktaş'ta. Futbolculuk kariyeriyle biliyorum. Yani Türkiye'de dibi de gördü, zirveyi de gördü. Şampiyonlar Ligi'nde Ronaldo ile gol krallığını oynadı. Tam bitti derken Fransa'ya gitti. Orada bir kaptanlık ve şampiyonluk yaşadı Paris Saint-Germain'in olduğu ligde. Yani buna göre yorumluyorum. Sizin de dediğiniz gibi öğrendiği sistemler var, oynadığı sistemler var, hocalarından aldığı paydalar var.
Şöyle bir şey düşünelim hocam. Yani Burak Yılmaz değil de siz mesela yarın Beşiktaş'ın başında olsaydınız. Aynı Burak Yılmaz gibi. Çünkü siz de eski futbolcusunuz, kaptandınız. Ya da Fenerbahçe'nin başında Daum'la geldiniz diyelim. Daum sizi iyi tanıdığı için. Daum istifa etti. Fenerbahçe size kaldı. Galatasaray'la oynayacaksınız deplasmanda. Aynı Beşiktaş'ın şu anki durumuna göre kaybedeceğiniz bir şey yok. Yarın nasıl bir psikolojiyle maça çıkardınız? Hangi taktik anlayışla? Nasıl bir şey yapmak isterdiniz hocam?
Ya şöyle, ben Burak'ın yerinde olsam yarın 4-4-2 oynarım. Niye 4-4-2 oynarım? Bir tarafta Rashica, bir tarafta Ghezzal, önde de Cenk'le Aboubakar.
Aboubakar.
Bak, kötü takım hücum oynamalı. Kötü takım savunma yaparsa işi çok zor. Yani savunma oynarsa bir Anadolu takımı hüviyetinden başka bir görüntü veremez. Ama Rashica, Ghezzal, Cenk, Aboubakar bunlarla oynarsa bir şekilde pozisyona da girer. Gol ya da goller de bulur. Maçı kaybeder kazanır, ona bir şey diyemem. 3 yer, 5 yer, 2 atar, 4 atar, buna bir şey diyemem. Ama öyle Rashica, Ghezzal, Aboubakar, Cenk bunlar da böyle baş aşağı bırakılıp da terk edilecek oyuncular değil. Sen ne kadar hücum oynarsan, ne kadar ofansif oyuncu oynarsan rakibi de o kadar ürkütürsün. Ama kalkıp da yok Salih Uçan, Gedson, Ahmetoviç, bir tarafta Masuaku, bir tarafta Rozier, savunmada iki tane uzun, zaten Beşiktaş'ın gol yememe ihtimali yok anormal işler olmadığı sürece. Bak bu ligde Fenerbahçe ve Galatasaray'ı sahasında yenmek istiyorsan, puan almak istiyorsan en az bir gol. Yenmek istiyorsan 2 golden aşağı atmaman lazım.
Geçtim. Burak Yılmaz'ın yerinde olmak ister miydiniz yarın?
Ya istemezdim. Niye isteyeyim ya? Ya hakikaten istemezdim. Yani bak antrenör yarın bir takımı çalıştırmak ister miydin? Evet. Ama Burak Yılmaz'ın yerinde olmak ister miydim? İstemezdim. Doğru zamanda doğru yerde değil. Bilmiyorum Nihat ne düşünüyor.
Tamam.
Ya galibiyet çıkartırsa hocam?
Bu geleceğe kurtarmaz ki.
Doğru.
Bazen kazanırken kaybedersin, bazen kaybederken kazanırsın. Nihat ne düşünüyorsun?
Ya Burak Yılmaz konusunda da dediği gibi hocam kaybedeceği bir şey yok ki. Kazansa da aslında hani belki kendisine bir apolet diye ben Galatasaray'ı işte şu zamanında ve benim takımım şu kadar kötü durumdayken yendim diyer ama kazansa da yarın bir gün mesela Galatasaray kazandı. Yarın kendi evinde herhangi bir takımdan maç kazanabilir güvenini hiçbir zaman vermedi yani. Bak Beşiktaş'ta vermediği gibi bizim diğer rakip taraftarlara da vermedi Beşiktaş. O da